Kıyamet için ne hazırladın? Ya da diğer dünyan için ne hazırladın? Bir düşün, bir fikret. Bu dünyada belli bir zamana kadar yaşıyorsun. Yaşamın bitiyor, ölümün geliyor, ölüyorsun. Tabi insan anneden doğar, ondan sonra büyür, gelişir, ergenleşir, olgunlaşır, yetişkinleşir, evlenir, çoluk çocuğa karışır. Ama ondan sonra yaşlanır, ölür. Sen kıyamet gününde, kıyamet zamanında kendin için ne hazırladın? Bir gün bir kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanına gelip dedi ki, ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopacaktır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Kıyamet için ne hazırladın? Buyurdular. O kimse, evet, çok namaz kılarak, oruç tutarak, sadaka vererek kıyamet için hazırlandım. Lakin ben Allahü Teala'yı ve onun Resulünü çok seviyorum dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sen sevdiğin kimse ile berabersin diye buyurmuştur. Peygamberleri seviyoruz. Evliyaları seviyoruz, eshabları seviyoruz, salih kulları seviyoruz, alimleri seviyoruz. Ama hani bir bakalım, bir düşünelim. Ne kadar onlara benziyoruz? Sevgimizi ne kadar yerine getirebiliyoruz? Kendimizi bir kontrol edelim. Kendimize bir bakalım. Ölüm anlıktır. Dünya fanidir. Burası biz misafiriz. Burası misafirhanedir. Gelip geçip gidiyor. İnsan yerinde durmuyor. İnsan gelip gidiyor. Dünya yerinde duruyor. Ta kıyamet kopana kadar. Ey Müslüman, ey mümin, kendinize gelin. Aklınızı başınıza alın. Daha geç olun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.